Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz başka bir tiyatro. Tiyatro her yerde. Değil mi Ali Bey?
Evet, bu bölge, bu caddenin üzerinde 3-4 tane, arkada Covent Garden, özellikle onun arka taraflarında, yani çok bu caddenin arka tarafında birkaç tane var. Hatırı sayılır. Bayağı iyi oyunların sergilendi.
Yani adım başı bir tiyatro. Bu adımımızda da bu tiyatroyu gördüğünüz gibi. Burada sürekli tiyatrolarla karşılaşıyoruz. Akşam da
Çoğu kapalı gişe oynar. Yani bir hafta önceden bilet almak gerekiyor.
evet, bu akşam da zaten Shakespeare Tiyatro'da King Lear'ı izleyeceğiz.
Oraya gideceğiz. Evet.
Shakespeare Tiyatrosu'nda Shakespeare'e ait bir tiyatro oyunu izlemek, böyle bir deneyim sahibi olacağız. Hala Londra'nın sokaklarında tiyatrolarla karşılaşmaya devam ediyoruz tabii.
Bunlar gerçek.
Gerçek tablolar bunlar.
Benim gönlüm böyle olsa şimdi yapacak. O da çay kahve götürseniz yanında da güzel.
Yani.
Ne güzel koltuklar. Aydın koltukta çek. Evet. Siz hiç sanat galerisinde uyudunuz mu? Horladınız mı? Bak size bir örnek işte. Ha, böyle uzanmış yönetmen horluyor.
Horla bakayım. Aa, kesti şimdi horlamayı deyince. Çay kahve istiyor arkadaş. Ne güzel değil mi?
Yorulduk, bittik, bittik. İçimiz dışımız sanat oldu.
Vallahi.
Var ya, günde 5 tane sergi, 5 tane galeri, 5 tane müze gezilir mi ya?
Ya ben karıştırdım. Sen ressam mısın, film yönetmeni misin? Nesin?
Deli miyiz ya? Ne yapıyoruz ya? Hep sizin için ha, sizin için.
Bilmiyorum.
Bak uykusuzluktan geberiyoruz.
He? Vallahi.
Gece 1'de eve gidiyoruz.
Evet.
Sabahın erkenden çıkıyoruz. Londra'yı size göstermek için. Ayıp, günah ya. Yeter ya. Ya git başımdan ya.
Ya ne bu ya? Neyse evet gidiyoruz. Hadi gidelim. Size bir atlı resim gösterelim. Evet. Karizmatik yönetmenimiz halen dinleniyor. Fukaramız uykusuz. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Hepsi Van Gogh boydan boya.
Evet, Van Gogh'tan başka bu sarıları yapamaz. Van Gogh dostumuzun eserlerini görüyoruz.
Bunlar değil.
Evet. Bu da Vincent'in.
Şu da onunki.
Şu da Vincent'in.
Yeah, Van Gogh.
Şu da Vincent.
Royal yani kraliyetin.
Hocam burası neresiydi bir söyle bak.
Burası normal mahalle ya da en yüksek mahkemelerden birisi yani. Ağır cezaların, diyelim ki başbakan yargılanacaksa burada yargılanacak.
Ağır Ceza Mahkemesi.
Evet. Diyelim ki prenses yargılanacaksa burada yargılanacak ya da milletvekili ya da çok ciddi davaların görüldüğü bir mahkeme.
Türkiye'deki
En eski binalardan bir tanesi.
hala peki çalışıyor mu?
Tabii full çalışıyor.
Yargılamaya devam.
Tabii. Burada şöyle bir kültür var yani hukuk.
Vay. Evet hocam, nasıl bir kültür var?
Ya,
Saçımı bir düzelteyim diyorsun, gerisine bakarız.
yok, uykuluyum galiba. Evet, yorgunum.
Evet. Bu mahkemelerle ilgili ne diyorsun? İnsanlar yargılanıyor.
Bu evet, bu yüksek, yani nasıl yüksek mahkeme demek belki tam denk düşmez de yani belli düzeydeki insanların yargılandığı, çok ciddi suçların ele alındığı bir mahkeme.
Doğru, yüksek mahkemeden. Hmm.
Bölge mahkemeleri ya da küçük şehir mahkemelerinden çok farklı. Başbakan mesela Blair burada yargılanmıştı.
Ha, Tony Blair burada mı yargılandı?
Tabii yani mesela ya da kraliyet ailesinde biri suç işlese burada olacak falan.
Ama halktan birileri burada, onlar da.
O da olabilir. Yani davanın ciddiyetine, toplumun nasıl sarstığına, yani o tür şeyler de oluyor. Bir de burada hukuk sistemi farklı. Dosyayı hazırlayan bir avukatla mahkemede kişiyi temsil eden avukat farklı. Hakime son gün öğrenirsin. Önce de bilme şansın yok.
Ha, mahkeme günü yargılanan kişi hangi hakimin onu yargılayacağını mahkeme günü öğrenir.
Bilmez, öğrenir.
Hiç kimse bilmez ki hangi mahkemenin.
Genelinde hatta bilmez. Hakim avukatı bile bilmez yani. Son gün gelir mahkemede öğrenirler.
Bu durumda hakime mahalle baskısıdır, baskı yapmak, hakimi satın almak gibi mümkün değil.
Mümkün değil. Ha, mümkün değil. Mümkün değil. Ya her şey engellenmiş oluyor. Hatta kendisini savunacak avukat, barrister deniliyor. O kişi bile görüşmek ancak seni dosyanı hazırlayan avukat aracılığıyla mümkün. Yani onlar bile bilemezler. Yani onlar bile bilmezler davaya kimin baktığı. Tabii ki önceden biliniyor hukuk ya da oradaki sistem biliyor kimin o davaya bakacağını ama bu içeride bir bilgi olarak kalıyor. Yani son gün asılır cama, hatta hangi mahkeme odasının kullanılacağı bile gidip orada öğrenir barristerlar.
Evet. Yani İngiltere'deki hukuk sisteminin yüzyıllardır istikrarlı gittiğini düşünüyorum.
Tabii. Evet. Mesela hukuktan mezun olduktan sonra avukat ya bar seçer, gider orada bir yıllık eğitimini alır ya da bir avukat firması seçer, orada bir yıllık eğitimini alır, avukat olur. Solicitor diyorlar, bir de barrister diyorlar. Ya da 2 yıl yapabilir, yani hem çalışıp hem okula gider. Yani hukuktan mezun olduktan sonra eğitim bitmiyor. Pat diye hukukçu olamıyorsun.
Hmm.
Yani onun için gene bir iki yıl emek vermen gerekiyor ki barrister olasın ya da solicitor olasın. Şu anda değişiklik yaptılar. Bazı solicitorlar aynı zamanda mahkemeye çıkıyor.
Ama şu da var değil mi? Yani İngilizler bizi kıskanıyor, Türkiye'yi kıskanıyorlar.
Mesela hakim He ya, Avrupalılar bizi kıskanıyor ya.
Hukuk
Bizimki çok pratik. Tak tak hemen hakimle işi görüyoruz, bitiriyoruz. Burada öyle değil ya.
tabii canım ya. Bizi kıskandığınızı açıkça açık söyleyin. Yani İngilizler Türkiye'yi, Türkiye'nin hukuk sistemini, ekonomisi kıskanıyor. Söyle artık yani.
Yani söylesem mi acaba, ayıp oluyor ya.
Yani sokaktaki insanlara soralım. Herkes diyecek ki Türkiye'yi kıskanıyoruz. Yalan mı?
Avrupa bizi kıskanıyor.
Avrupa kıskanıyor, İngilizler kıskanıyor, İskoçlar, İrlandalılar, herkes kıskanıyor.
Bu söylüyor, ben söylemiyorum.
Ben söylemiyorum. Ben Türkiye'yi seviyorum.
Sen de mi söylüyorsun?
Niye?
Ben de Türkiye'yi seviyorum.
Ülkemi seviyorum ya.
<laughs>
Türkiye'ye selam olsun. Yarın gideceğim Türkiye, öyle deme. <laughs> Yok.
Avrupa bizi kıskanıyor bence. Çünkü bizimki çok pratik, hemen mahkemeye gidiyorsun, işi bitiriyor.
Tabii
Yok barrister göreceksin, yok gideceksin bilmem ne yapacaksın.
bizde hukuk sistemi tıkır tıkır çalışıyor.
Pratik, pratik.
Ekonomi çok yerinde.
Burada da zam var yani. Şimdi şikayetçi olma, Türkiye'de zam var.
Tabii canım zam
Evet, televizyon haberlerin son yani birkaç haftadır gündeminde zam var.
son noktasına gel. Tabii ülkede zam var çünkü ya ülkede bak bu ülkede trenler çalışmıyor. Niye? Çünkü
Son 3-4 yıldır adamlar şey almamışlar.
tren çalışanlarına artış olmamış, maaşlarına artış olmamış, enflasyon yüksek, maaş olmamış, trenler sırf ondan dolayı çalışmıyor.
Ücretlerinde artış olmamış, haklılar ya.
Şimdi burada demek oluyor ki İngiltere'de
Bu şu demek oluyor, otobüsten iniyoruz, durağa geldik.
yine